Şimdi War Robots'ta bir kere maç atacağım. Bu arada <laughs> VS atalım demiştiniz. Anızdan birisi. Atamayacağım maalesef. Çünkü ben nasıl davet edeceğimi bilmiyorum. Savaşta karşılaştığım kişileri davet etmeyi biliyorum bir tek. Bir de War Robots şunu öde. War Robots izliyorsa bu videoyu şunu ödesin. Bak. Oscar var ya şu. Bak ben bunu MK2 yükselttim. Bak yükseltmede 300 yazıyor ama benim altınımdan 2000 gitti. War Robots öde şunu. My Games midir nedir? Neyse. Bir kere maç atacağız. Şimdi. Bir de ben gemi açtım. Göstereyim. 60. seviye. Bunu benle yenme imkanınız yok ya. Beni yenmezsiniz bence bununla. Ve başlıyoruz.
Bu sefer birazcık kısa sürdü maç. Daha kısa sürdü. Yenildik. Kaybettim ya. Olsun. Bir de eğer hızlı eşleşme denilen şey değil. Şu Oscar'larla adam bizim takımdakilere trollememi <laughs> isterseniz ya bir ya da 5-3 like ta falan sonra yaparım. Ve görüşürüz.